Ben Engin Ozoren, burası Dalaman, Fethiye. Hanımefendiler, beyefendiler, herkese selamlar. Uf, bir dakika, kameram kirlenmiş sanırım. Herkese selamlar. Bugün Dalaman'dayız. Dalaman'da Fark Edenler Kamp'ta Foreks eğitimi için geldim. Ee, bir sponsorlu içerik değil, vallahi parasını ödeyerek bayağı da bir e, heyecanlıyım yani e, şeyinde. Ekonomist Çoban'ın e, yıllardır kanalını takip ederiz, feyz alırız. Onunla bayağı bir yatırım kararı verdim. Belki de bir tutam Tesla alımındaki finansmanda onun e, öngördüğü şeyler de olabilir. Şimdi Fark Edenler kampında kahvaltıya geçeceğiz. Akşam e, uzun yıllardan sonra ilk defa çadırda kaldım. E, gece de güzel serin olmuştu. E, şey dedi ki Mustafa, bak gör çok güzel uyuyacaksın, nasıldı? Gerçekten çok güzel uyumuşum ama buna bir gün önce altıda kalkıp tüm gün ders verdiğim için midir? Yoksa gerçekten <laughs> çadırın etkisi midir? Onu bilmiyorum. Ama sabah bir saunayla uyandığımız için e, kendi doğal ısınma şeyiyle oldu. Fakat çok üzgünüm. Şöyle bir durum olmuş. Ben bir şeyle göstereyim. Arkadaşlar Crocs terliğim güneşte kalmış ve kaldığı için sağ ayağım girmiyor. Bak görüyor musunuz nasıl daralmış? Bu girmiyor. Zorluyorsunuz. Fakat bu bu bayağı rahat giriyor. Şak diye giriyor. Meğersem Crocs terlikleri güneşte bırakmak pişmanlıkmış. Şimdi kahvaltıya geçelim. Çantamızı aldık. Çantadan sonra, kahvaltıdan sonra derse başlıyoruz. Bugün öğrenci olmak istiyorum. Gerçekten birisinin anlatmasını ben dinlemek istiyorum. Soru sormak istiyorum. Hediyelerimiz çok iyi oldu.
Başkası çıkıp başka bir şey yaptığında biz duruma
Her şeyi şarj eden kablo, Phoenix Brokers ajandası, Bitlo, senin devrin, defterimiz, kitabımız.
e, bu küçük teminatlarla büyük kazanç. Bunun için size yemin bile edebilirim. Forex basit bir oyundur. Zor olan basit oynamaktır. Aynı futbol gibi. Benim futbol tarihinde gördüğüm en iyi futbolu oynayan takım, iki takım.
Galatasaray.
Barcelona ve Manchester City. Bunların ikisinin de teknik direktörü Guardiola. Bu adamın bir tane alameti farikası var. Niye bu adamın takımları böyle çatır çatır Şampiyonlar Ligi'ni alıyor? O Barcelona niye efsaneydi? Bu Manchester City, hadi orada Messi vardı. Burada ne var? Bir sürü adam var da Messi ayarında bir şey yok. Ama makine düzeni devam ediyor herifler. Nedir alameti farikaları? Basit oynuyorlar. Kimsenin yapamadığını yapıyorlar. Basit. Tek bir alameti farikası var. Açın inceleyin Guardiola'nın takımlarını. Top ayağında olan adama yanındaki arkadaşlardan minimum üç tanesi kendini boşa çıkartıyor. Her pozisyonda. Bana mı geldi? üç tane alternatifi oluyor her zaman o adamın. üç tane alternatifi olmazsa Guardiola diyor ki eşekler, bu adam kime verecek pası diyor.
Bu adamları antrenmanda iple birbirine bağlıyor. Gördünüz mü hiç o şeyi? on adam, kaleci hariç on adam iple, belli bir mesafedeki iple birbirine bağlılar böyle. Altıgen şeyler gibi. Arı şeyleri gibi. Ne diyorlar mı? Petekleri gibi. Herifler böyle böyle gidiyorlar. Gelmezse gidemiyor öbürü. Bu da gelecek. Tam bana denk geldi. Burada duruyorum.
Sabah ama çok ciddi anlamda bir serinlik veriyor. Yani normal bir vantilatör değil. Suyu yukarıdan aşağı döktürerek orada bir işte şey, ne diyorlardı ona, ısı transferi, termodinamiği kullanarak insanları soğutan bir tarafı var. Evet sayın seyirciler, şu anda teknolojik ekipman denemesindeyiz. Ekonomist Çoban'ın, Çoban'ın mübarek mikrofonuyla bir çekim yapıyoruz. Karşımızda da kendisi hiçbir zaman kanalda da göstermeyen değerli kameramanımız, kurgucumuz ve medar iftarı arkadaşımız, abimiz var. Acaba hangi mikrofon?
Yok, estağfurullah ya.
He, o da iki mikrofonlu bir.
Çift mikrofon var. Test ediyoruz. Belki de sesimizi almıyor şu anda.
Belki de almıyor ama alıyorsa da güzel olur. Ben bundan sonra var ya böyle elimden mikrofonu düşürtemezler.
Şöyle senden ricam bungalovun oraya gider misin bakalım sesi oradan çekiyor mu?
Bungalovun oraya doğru gidelim. Evet arkadaşlar, güzel bir kamp alanındayız. Şu anda kuşlar, böcekler hepsiyle birlikte cırcır sesleri eşliğinde çalışıyoruz. Bu aynı zamanda bir mikrofon denemesi. Sizlere içeride hangi görüntüler gösteriliyor bilmiyorum ama benim gerçekten keyfim yerinde. Ee, burada yemeklerimizin piştiği restoranımız var. Burada da herhalde bize gelmeyen ama bir şömine var. Daha da gitti gidiyorum. Gezmeye gidiyorum. Burada çadırlar var. Ama benim şu anda derdim e, küçülmüş cross'umla birlikte şey yapmak. Hepinize el sallıyorum. Teknolojiyi sonuna kadar kullanmanın önemini arz ediyoruz. Ben Engin Ozoren. Burası Dalaman, Fethiye. Çoraplarım olmadan bu Crocs'ları giyemiyorum. Bak bu Crocs'ları sakın güneşte unutmayın. Net söylüyorum, iki numara küçülmüş. iki iki. Ayağım böyle şey gibi oluyor, takunya gibi giyebiliyorum ancak. O zaman şimdi şuradan tatlı bir güneş geliyor. Acaba öteki türlü mü yatsam ya? O kadar güzel geldi ki. Hadi birazcık uyuyalım. Fethiye'ye doğru yola çıkıyoruz. otuz kilometrelik şeyimiz var. Araba bütün gün cayır cayır yanmış. Ee, bir şu paspası silkelesem iyi olacak ama ya üf, her seferinde aynı şey oluyor. Zor geldi, bin gitsin. Şu anda bu müzik Spotify'dan geliyor. Arabanın kendi Spotify'ından geliyor. Ee, bağlamadan çok kaliteli bir sesi var.
Şimdi sevgili arkadaşlar, şurada gördüğünüz gişeler on beş T L'ye dokuz yüz altmış metrede geçiriyor. Fakat bu yoldan da gidersek, yani şu önümdeki yoldan gidersek de burası da bedava oluyor. Ya bu yol zevk için kullanılır be arkadaşım. Şunun güzelliğine bakar mısın? İsviçre'ye gitmişsin gibi yeşili, güzel şeysi. Yani fazla yaksa ne olur, yakmasa ne olur. Zaten e, yolun büyük, büyük kısmını bitirmiş olduk. Tünel on beş T L'ydi. Ben bunu vermem. seksen T L'ye şey vermedim. E, Boğaz geçişini vermedim İzmir'de. Bu da on beş lira olmuş. Yani tabii bilmiyorum, e, kilometresine bakacağım şimdi. Bu yol kaç kilometre uzatıyor da. E, araçlar şimdi üç dört lira yakmaya başladı. üç lira yakmaya başladı. dört kilometre ise on iki. O da bir kilometre. Mantıklı olabilir belki. Yani yokuş falan çıkıyorsun da ama yolun kendisi muhteşem. Bir de buralara gezmeye geliyorsun. Hadi işin olur, arabayla teslimatın olur vesairen olur. Ee, o da güzel de vakti zamanında buradan çok seneler önce, diyeyim ki ben size on beş sene önce gençken, şimdi çok yaşlı değilim ama <laughs> kız arkadaşımla geçmiştim. Ee, böyle güzel olmuştu. Şurada bir yerde çekip manzaraya bakmıştık. Ee, iyiydi yani. Ondan sonra başka bir vakitte yine başka bir arkadaşımla geçmiştik. O da yine <laughs> başka bir kız arkadaşımdı. Ben buradan geçtim diye bana böyle tavır koymuştu. Yani nasıl bir tavır? O. Göcek geçidi üç yüz kırk metre. Aa, niye buradan geçiyorsun ki falan filan yapmıştı böyle. Ben de demiştim ki tamam, senin şeyin belli oldu. Evet dostlar, buradan sonra yokuşları bitirdik. Aşağıya doğru bir kilowatt enerji yaktık. Şimdi diyecekler ki iki buçuk milyonluk arabaya biniyorsun, cimrilik yapma. Aynen böyle abartarak söylüyorum. İnan o, o mesajları öyle okuyorum çünkü. Hani e, eleştir kardeşim. E, da arabanın fiyatıyla geçip geçmemenin arasında ne şey var ki? Cimri diyebilirsin bu arada. E, cimrilik denebilir mi buna bilmiyorum. Tutumluluk, ben olsam tutumluluk derdim. Ya da e, ne derdim başka? Tutumluluk demesem de şey derdim herhalde. Kitopiyezlik mi derdim? Ya da e, analitik düşünce derdim. Sonuçta gezmeye gelmişim, hiçbir işim yok. Akşama mangal yakılıyor. O mangala kadar şimdi saat sekiz falan olacak. E gideyim Fethiye'de dolaşayım, bir kahvemi alayım. Bütün gün yat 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 şey olduk. Hem e, şu güzel doğayı keşfedeyim. Baksanıza şuraya ya.
Arkadaşlar plan değiştirdim. Burada Rixos Premium e, Göcek var. Ondan sonucuma. Onun içerisinde bir tane şarj net varmış. E, ve yorumlara yazmışlar ki işte otel yönetimi kıyafete göre insan oluyor. Güvenliklere kıyafetini soruyor diye böyle bir şey yazmışlar. Ve Tesla Model üç yazmış. Bakalım deneyelim arkadaş. Ne oluyor ne bitiyor. En fazla beni de almazlar. Arkadaşlar ben bir halt yiyorum ama normalde kapı açık kalmış. Oradan böyle geldim. Sırf Tesla'm var diye S S Motors falan bu acayip bir yere girdik. Rixos, Rixos, Rixos Premium Suites and Villas. Şuradan geleceğiz şimdi kapat. Çok tatlı bir kadın vardı. Efendim hoş geldiniz, konaklayacağız galiba diye. Teşekkür ederim. Gerçekten konaklayacak olmama e, inandıkları için mutlu oldum. Ama ve lakin konaklamayacağım. Şarjınızdan kullanabilir miyim dedim. Hayır efendim, sadece konaklayan müşterilerimize özel bir şarj aleti diyerek beni üzdü. Ne yapalım? Bir, bir gün konaklarsak elektrikli arabamızla gelir e, şey yaparız. Aynı Abant'taki gibi. E, hak veriyorum onlara da ya. Ya orası yola geçen hanı değil yani neticede ve de çok tatlı bir insandı. Kıyamam, bu nasıl bir öğren nasıl çarpmış ki bu buraya böyle. Çok üzücü. Plakasını göstermeyelim ama ambulans falan var. Bak şimdi bütün tadım bir anda kaçtı. Airbag'leri açılmış. Ya gençten küçük bir çocuk kaçırmış arabayı ya kontrolünü kaybetti. Çünkü duran arabaya dümdüz girmiş. Üzücü bir şey. Yazlığa gelmişsiniz, tatile gelmişsiniz ve böyle bir şey yaşıyorsunuz. Gerçekten çok can sıkıcı. Deneme sayısı iki, iki. D Marin'e girmeye çalışacağız. Bakalım D Marin bizi insandan kabul edip arabamızla birlikte şarj etmeye e, okeyleyecek mi? Ya işte insan insan. E, D M en sonda dedi şarj aleti. Şimdi en sonuna gidiyorum. E, ve de dedi ki şey otopark ücreti yazıyor, tamam mı? E, otopark ücretlidir diye. E, bana da ücret alacak mısın dedim. Durdu şöyle bir baktı. Yok ya senden almayalım bugün dedi. Ben de dedim adamsın be dedim. Şak diye bir şaklattık. Arkadaşlar ben cennete geldim galiba. Ya da Fransız Bavyera'sına. Sadece şu anda üzüldüğüm nokta e, benim biliyorsunuz duvar şarjını bir süredir ben onun ana kökünü çıkarmaya üşeniyorum. Olduğu gibi söküp arabaya koyuyorum. Cennet cennet. Ben burada arabanın bir fotoğrafını çeksem yeter zaten bana ya. En sonda dedi. Gidiyoruz. Hala en sona doğru burada. Evet işte Zes'in şarj istasyonu. Dün ne demiştim? Seviyorum bu kırmızıyı demiştim. Gerçekten seviyorum.
Bu araba elektrikli ama bunu kullanmıyor. Buraya da bu arkadaş çekmiş sağ olsun. Yani şu anda bu ikisi de boş. Ee, ama kullanılacak durumda değil maalesef. Üzücü. Bunlar düzelecek inşallah. Z E S bu kadar yatırım yap. Buraya haritayı koy. Gel şurada şarj etmek için bekle. Olmadı. Fırs fırs geldik. Otopark ücreti olmayacak diye sevindik. Geri zekalı kafam yüzünden. Neden? Goe duvar şarjını e, kendi kökünde, yani kablo tek parça ve alet çalınmasın diye kendisini sökmeden, elektrik vermeden sökerseniz kilitliyor. Yani kablom kilitliydi. E ben de ne yapayım? A C to A C işte şarj aleti kablosu yok ki şeyde tak-, takıp kendi kablomla şarj edeceğim bir opsiyon. Olmayınca da etrafta yer mer ayıracaktım. Biraz trifaze kablo aradım. Acaba böyle ufak bir çakallık yapabilir miyiz diye. Onu da canım hiç istemedi. O yüzden bir şey yapamadan şimdi dönüyorum. Yani e, siz siz olun. Şarj kablonuza bağlı bir duvar şarjınız varsa, yanınızda o duvar şarjını gezdiriyorsanız sökerek gezin efendim. Bu da akılsız başın cezası. Hoş. E, Goe şimdi izler der ki o alttan bir pin sokuluyor, oradan zıt diye attırılıyor, açabiliyorsun kilidini diye biliyorum ama onu açacak bir alet yok elimde. Olmayınca da ne yapalım? Şimdi tıngır mıngır Fethiye'ye gideriz. E, ya da git. Çay ocaklarını severiz. Gerçekten çay çayı kokuyor. Ama galiba üstünde hiç nakit para yok. Önce bir yerden nakit para çekmem lazım. Hayır. O bu para yok ya. Şey yok. Oha. Masalar akşama hazırlanıyor. Bu akşam sezonun bir, yani kaç tane cumartesi pazarı vardır ki? İşte bu masaların hepsinden birazdan insanlar şey yapacak. Harika duruyor yahu. Şu güzel güneşte bir fotoğraf çekileyim.
Makro Center harika bir içecek alma yeridir. Girelim. Çok canım süt çekti. Nedense bilmiyorum. Ve de ben makro markete gittim. Bir ayran aldım. Ben yazın ayran içmeyi severim. Kışın çok sevmem de. Çok fazla su kaybediyoruz. Bir de fark ettiyseniz, fark ettiğin acayip kahve içiyorum. E, o da dehidre eden bir şey. İnsanın suyunu çok arttıran bir şey. E, su artıp bir de yemeklere de tuz atmıyoruz eskisi gibi. Yani tuzluk hiç kullandığımı hatırlamam. O yüzden tuz dengemi sağlaması için Sütaş Ayran sponsorluğunda yazı geçiyoruz. Keyfe bakar mısın? İnsanlar yürüyor, dolaşıyor. Ben de birazcık burada düşüneyim bakalım. Kanal stratejimi düşüneyim. Ne yaparız, ne ederiz diye. Adalara binip gitsek mi ya? Adalar turu mu yapsam acaba? Dur bakayım. Yunanistan gibi zannettim ben karşıki adalar. Yok, bizim adalarmış. Şimdi dönüşte de e, şeyden geçeceğim. Tünelden geçeceğim. Çünkü bunun basit bir nedeni var. Neden geçmeyeyim ki? E, gelirken geçtik zaten. Yukarıdan geçtik. on beş lirayı da veririz yani. Her seferinde şey değil. E, ücretsiz geçiş o taraftan gelip yukarıdan dolanıyorduk. Ama şimdi ücretli geçişten geçerek e, şeyi yapacağım. Bakalım tünel kaç saniye sürüyor. İşte çok güzel bir an. Elektrikli arabanın elektriği biterse ne yaparsın sorusuna, benzinli arabanın benzini biterse ne yaparsın sorusunun karşı karşıya kaldığı bir alan. Ee, bakalım elektriği bitmiş arabaya da para ödeyecekler mi? Merak içerisindeyiz. on beş T L'nin iki buçuk T L'si K D V. Ya zaten devletin geri topladığı bir şey. Ee, uzun Göcek Tüneli inşaat taahhüt aşı. Enteresan. Kredi kartıyla ödedim. Gıcıklık değil mi? Tırla birlikte gidiyoruz bu arada. Ama ben buradan döneceğim için devam etmedim. Şu anda gece saat on iki çeyrek geçiyor. Ben montaja geçiyorum. Biz Türkiye'yi kurtardık. Dünyayı kurtarıyoruz ve e, herkes kendine dair neşeli anılarını anlatıyor. Vallahi katıla katıla. <laughs> Zaten gülmeyi severiz. Bayağı buraları inlettik şey olarak. Bir günüme daha konuk oldunuz. Şimdi yarın harika bir şey var. Ben bir takipçime gidiyorum. Çavdır'a, Burdur Çavdır'a. Buradan yüz seksen kilometre uzaklıkta. Ee, onu da zaten çekiyor olacağım. Görüşmek üzere.